Bekle beni burada. İzabel! İzabel! Buraya bak!
Despina! Ne işin var burada?
Demek beni tanıyorsun İzabel. Ama arkamdan ne işittiysen eksik işitmişsin. Tam tanıyamamışsın beni. Sana Despina kolay lokmadır. O kızcağızı çiğner tükürürsün demişler ama yanlış demişler.
Ne bakıyorsunuz? Dönün sofralarınıza. Despina, belli ki bir derdin, sıkıntın var. Konuşmadan rahat etmeyeceksin. Gel içeri oturalım, konuşalım.
Ben bu iğrenç yerde oturacak değilim. Ama şunu bil ki İzabel, ben senin midene otururum. Ben kolay lokma değilim. Demir leblebiyim.
Belli ki seninle anlaşmak zor Despina. Son kez soruyorum. Ne işin var burada?
Senin bu batakhanenle işim olmaz benim. Senin de bundan sonra Oruç'la işin olmasın. Onun bir hanesi var. O hane tertemiz. Senin gibi kadınlara yer yok orada.
Ağzını topla Despina. Senin bu laflarının yükü o narin kalbine ağır gelir.
Öyle mi? Ne yaparsın? Emrindeki haramilerden birine beni mi öldürtürsün?
Despina, kocan seferde. Dönünce onunla konuş bu meseleye dair kanaatlerini.
Bana bak. Yüzüme bak İzabel. Senin bu yıkılasıca hanında dönen işler yüzünden ben kocamın yüzünden çok sırtını görüyorum. Onu en zor, en uzun işlere yolluyorsun. Hadi itiraf et. İstediğin Oruç hanesinden uzak dursun da nerede durursa dursun. Yok. Bundan sonra Oruç'un senin elinde esir olmasına daha fazla izin vermeyeceğim.
Yok. Senin hiçbir şeyden haberin yok.
Neyden haberim yokmuş? Söyle de bilelim.
Oruç'un hayallerinden tabii ki.
Bir kocanın hayalini en iyi karısı bilmelidir halbuki.
Doğru dedin İzabel. Oruç bensiz asla hayal kurmaz. Bunu unutma ki üzülmeyesin.
Madem bu kadar eminsin, neden geldin böyle bir yere? Hı? Neden çıktın benim gibi bir kadının karşısına? Otursaydın, bekleseydin Oruç'un seferden dönüşünü o tertemiz hanende.
İskenderiye'nin bütün dedikoducu kadınlarına tek tek anlatamayacağım için sana söylüyorum İzabel. Oruç'u her gördüğünde boş hülyalara dalıp ağzının suyunu akıtma ki onlara dedikodu malzemesi çıkmasın.